Oh, sabah olmuş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Günaydın. Ah, e, bugün sizlerle birlikte bir günlük vlog çekeceğim. Arkadaşlar e, şimdi üstümüzü değiştirip çocukları uyandıracağız ve bir de Mars'la uyandıracağız. <laughs> e, arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, şimdi hemen üstümüzü değiştirelim tabii ki de. Acaba bugün ne giysem ya? E, ne giyebilirim? Şunu giysem. Evet, bunu giyeyim. Aa, çok tatlı oldum. Evet. Şimdi Mars'ı uyandırma zamanı arkadaşlar. Mars'ıl. Mars'ıl uyan dedim. Efendim canım. Sabah oldu. Uyan. Ha, tam doğru, sabah olmuştu. Şimdi bugün cumartesi, çocuklar okula gitmeyecek değil mi? Evet, gitmeyecek. Ha, tam neyse, ben de üstümü değiştireyim. Acaba ne giysem, ne giysem? Şu yazlık kıyafetimi giyeyim. O. Arkadaşlar, birazdan yemek yiyeceğiz. Bizim günlük vloglarımız aslında böyle değildi. Biz yani biz cumartesi, ay cumartesi değil, e, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, yani hafta içleri e, çocukları okula götürüyoruz. Ama şu anda çocuklar geç uyanabilirler çünkü tatil onlara bugün. Yuppi. Arkadaşlar bu arada yeni köpek aldım, bakın. E, adını adını daha koymadım, yani siz yorumlara yazmanızı istiyorum. E, şimdi hemen çocukları uyandıralım. E, aşk Mars'ı sen uyandır, e, ben de yemek hazırlayayım. Tamam. Hadi ben gideyim yemek hazırlayayım. Oh. Çocuklar uyanın, sabah oldu hadi. Günaydın mama. Günaydın baba. Hepin günaydın çocuklar. Lina ve Linda'm. Hadi. Üstünüzü değiştirme zamanı. Şimdi birazdan yemek yiyeceğiz. Anneniz yemeği hazırlayacak. Tamam mı? Tamam. Tamam. Şimdi ben de sizin üstünüzü giydireyim. Bugün ne giymek istersiniz? Ben bakayım. Duy duy duy. Ee, şimdi ben ne giyebilirim? Aslında ben ne giyebilirim? Ya ben de giyeceğim.
Ben şunu giymek istiyorum. Hangisini? Eh, dur. Ben bunu giyeceğim. Dur, bu değildi. Bunu giyeceğim ben. Ya hayır, onu ben giyeceğim. Çocuklar tartışmayın. Herkes farklı kıyafetler giyecek. Yarın da sen giyersin Lina o kıyafeti. Of tamam. Ben de bunu giyeceğim o zaman. Hih, çok tatlı oldum ben senden. Hayır, ben senden daha tatlı oldum. Çocuklar bakın kavga etmek yok demedim mi? Öf tamam baba. Of. Evet, şimdi yumurta hazırlama vakti. Yuppi. Yemek hazırlamayı severim. <laughs> Şimdi yumurtalarımızı alalım. Hadi pişsin. Şöyle karabiber, tuz, her şeyi atalım. Oh, bal, bal köpüğü. Ay yanıyor, yanıyor, yanıyor. Uf yanıyor. Üf, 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 üfleyeyim. Evet, şimdi tabağa şunu koyayım. Evet, şöyle. Şimdi ikinci yumurtamızı pişirme vakti. O seni de koyalım şöyle. Piş. Ee, şöyle karabiber. Yine tuz. Aa, o bal gibi benim yumurtalarım çok güzeldir. Benim yumurtalarıma, benim yumurtalarımla dalga geçerseniz çok kötü olur. Ben çünkü güzel yaparım yumurtalarımı. Evet. Şöyle koyalım tavamızı. Ee, içecek içecek. Bu dolap kaç yıldır açık acaba? Bilmiyorum. İçecek kahve koyalım. İki tane bardak. Şimdi şu bardakları bir koyalım. Elimle bardaklarla gezmek istemem çünkü. Hem, e, evet şimdi kahvelerimizi ısıtalım böyle. Şöyle, dur. Şey ocağı açalım. Ocak, ocak açıldı. O pisliğin. Çocuklar hadi annenizin yanına gidelim. Tamam baba. Evet. Anne yemek hazır mı? Ç- çocuklar sizin yemeğiniz hazır değil. Ee, kahve kahve koyacağım babanızla bana. Sonra sizin yemeklerinize geçeceğim. İsterseniz siz oturup bir şey izleyin. Tamam. Şimdi ben annenize yardım edeyim çocuklar. Siz de oturun, tamam mı? Tamam baba. Oo, işte çocuklar. He, kahve hazır mı tatlım? Hazır Mars, hazır. Tamam ya, bir şey demedik. Şöyle şunu koyalım. Oh. Kahve güzel pişti değil mi? Evet, güzel pişti. Ben güzel pişirmez miyim? Pişirirsin tabii ki de Ceylin. Tamam neyse. Çocukların yemeğini yapacağız şimdi. Ee, bir süt koyalım. Evet. Şimdi.
E, he, süt şöyle koyalım. Dur, süt koyalım. Çocuklara mama hazırlayacaktım. Mama kalmamış Marsal. Markete gidip e, çocuklara alabilir misin onlardan? E, yani mamalardan. Alırım tabii ki de. Hadi ben çocuklara söyleyeyim. Sen de e, yemekleri, sütleri falan koy. Tamam mı? Tamam hadi. Ben iki saniyede gelip gel giderim. Tamam. Uzatma Marsal, uzatma. Tamam, çocukları da söyleyeyim. Çocuklar, ben markete gidiyorum. İstediğiniz bir şey var mı? Yok baba. Yok. Tamam, ben gidiyorum o zaman. Oh, markete geldim. Çocuklara yemek alacaktım. Evet. İyiyim şöyle. Ah, şurada yukarıdaymış. Hemen alayım. Evet şimdi. Ee, hemen kasiyere ödemem lazım. Ee, aa, para çekmem lazım. Benim param yoktu yanımda, doğru. Şu mamaları hemen iki saniyece koyayım, alayım, paramı çekeyim. Ablacığım çekilir misin? Teşekkürler. Şöyle heh, paramı çektim. Tamam. Evet, şöyle şu mamaları alayım. Şey ben e, şu mamaları almıştım. Paranı alayım. Tamam. İyi günler. İyi günler. Hadi ben gideyim. Oh, kapıyı çalayım şöyle. Tık tık tık. Kim o? Ben Marsal. Çocuklar kapıyı açın, babanız geldi. Ellerim dolu. Oh, tamam açayım ben anne. Tık. Heh. Merhaba baba. Merhaba. Şimdi hadi sen geç yavrum. Tamam. Hı. Ee, sonunda beş saattir seni bekliyordum Marsal. Of, getirdim işte. Tamam şöyle ben hazırlayayım çocukların yemeğini. Şöyle mama kaplarını alayım elime. Hı. Şöyle. Hangi aç? Tamam. Şöyle koyayım. Evet. Çocukların yeme yemeği hazır. Tamam. Çocuklar yemek hazır, gelin. Annem yemek hazır dedi, bilgisayarı bırak. Tamam, bırakayım. Geldim anne. Geldim. Hadi oturun bakalım, yemeğinizi alın yiyin. Tamam. Tamam. Şöyle. Aa, kaşı çatalları çıkarmadık. Sonra çıkartırız. Al sen tatlım. Dur.
Sen al. Şunu da al. Lina. Linda sen de şunları al. Tamam, ben kaşık çatal çıkartayım. Şöyle. Sen otur. Tamam. Şöyle. Ay oturamadım. Hı, tamam. Ee, şimdi şöyle iki tane çıkartalım. Şöyle şundan. Hı, oturalım. Ben yiyeyim böyle yemeğimi. Ah, çok güzelmiş. Ben bu yemeği çok seviyorum ya. İyi ki annem babam alıyor bana bunları. İçeyim. Ah, çok güzelmiş. Ben, anne benimki bitti. Benimki de bitti. Tamam çocuklar. Oh yemeğimiz bitti. Eşyaları da yerleştirdik. Şimdi gidelim. Çocuğ, çocuklar. Ay, efendim anne. Ne oldu anneciğim? Çocuklar e, biz e, hep beraber kafeye gideceğiz de e, siz gelecek misiniz yoksa evde tek mi duracaksınız? Tabii, tabii ki de geleceğiz anne. Evet anne, biz tek başımıza kalabilir miyiz? Kalamazsınız, doğru. Çocuklar, alacağınız oyuncak ve eşya var mı? Ee, şey benim var. Benim tabii ki de var. Tam o zaman alın, ben, biz sizi bekliyoruz. Tam, tamam, tamam. Oh, e, hatırladım, hatırladım mı Linda? Neyi hatırladım mı? E, biz o kafeye bir kere gitmiştik ve bizim köpeği, köpeği e, şey görmüştük ve ondan oradan sahiplendik değil mi? Evet, oradan sahiplendik. Neyse hadi eşyalarımızı alalım. Şimdi hamburgerli benimdi. Bu da senindi, kanguru gibi. Ya kanguruya hiç benziyor mu bu deve? Ne devesi ya? Ama neyse çok uzattık. Hadi devam edelim biz. He, şimdi şöyle açayım çantamızı. Ben bunu koyacağım valla. O zaman ben de bunu koyacağım. Ben bir de slime alacağım. Slime mı? Evet. Tamam al. Ben şunu koyacağım bir de. Evet Elsa kraliçe. Yok ya da almayacağım, vazgeçtim. Alayım mı acaba? Yok ya, almayacağım. Of. Ama almam yani, neyse. Evet ben alayım. Ay yüz, ay yüzüme yapıştı. İmdat, yüzüme yapıştı. İmdat. Aa, aa. Çocuklar ne oldu? Çocuklar ne oldu? Aa! Çocuklar ne oldu çocuklar? Ne oldu ne oldu ne oldu?
Aa, yüze yapışmış, yüzüne yapışmış. Tamam anneciğim, tamam, yok bir şey. Bırak şunu. Ay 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 ay, çok korktu. Çok korkuttunuz bizi. Çok korkuttunuz. Ama neyse. Bir daha o slime'ı yüzüne yapıştırdığınızı görmeyeyim. Tamam. Tamam. Bak bir daha slime almam. O slime'ları da çöpe atarım. Anne tamam ya, çok uzattın. Of tamam. Neyse çocuklar. Anne biz eşyalarımızı hazırladık. Evet anne hazırladık. Oh hazırlamışlar. Tamam çocuklar. E, eş, bütün eşyalarınızı aldınız değil mi? Evet aldık. Tamam hadi gelin bakalım kucağımıza. Gidiyoruz hadi. Oho sonunda geldik şükür ya. Of çocuklar e, siz isterseniz karşıya oturun. Hmm, of. Ya neden biz karşıya oturacağız? Evet neden biz karşıya oturacağız? Sizin yanınızda oturmak istiyoruz. Of çocuklar of hiçbir şey anlamıyorsunuz. Çünkü yer kaplıyor. O yüzden hem siz oyuncaklarınızı falan o masaya koyar, ko- koyabilirsiniz. Doğru evet koyabiliriz. Teşekkürler anne. Tam, teşekkürler anne. Of şunu koyayım. Ay ay ay. Slime buraya koyacağız. Dur. Ya. Ee, siz buyurun ne istemiştiniz? Of evet evet evet. Şunu koyacağım. Yuppi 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 bu. Ya öf ya bir otur Lin, Lina'ya. Peki. Buyurun ne istemiştiniz? Ne isterdiniz? Ee, şey ben ben bir tane milkshake istiyorum. Ee, şu telefon neden elimde kaldı? Ee, ben ne olabilir? Ee, menünüzde neler var? Yani genellikle insanların en çok sevdiği şey turtadır. Turtayı çok severler ve çok isterler. O zaman ben de bir tane turta alırım. Turta alayım. Neyli isterdiniz? Ee, ben turtayı e, çilekli isterim. Tamam o zaman hemen ben hazırlayıp geliyorum. Bu arada bu küçük hanımlar sizin mi? Evet bizim. E, onları da sorayım. Çocuklar ne istiyorsunuz? Ee, ben mi? Ben, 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 ben. He ben e, hani şu bir tane küçük kurabiyeler var ya onlardan istiyorum. Peki sen ne istiyorsun? Ben mi? Ben, ben de, ben de yarım turta istiyorum. Ee, neli turta istersin? Babam gibi çilekli. Tamam o zaman hemen hazırlıyoruz.
Oh, sonunda yemekleri hazırladım. <laughs> Sizinki hazır. Ee, şu sizin milkshake'iniz. Ee, şey bu da küçük hanımların. He, e, tamam ben şu oyuncakları, çocuklar e, oyuncakları bırakın, yemeğiniz geldi. Yuppi, yemeğimiz geldi. Evet. E, bu senin turtan tatlım. Şöyle al bakalım. Tamam. E, diğer iki yemek de geliyor. Ben oturayım şöyle. E, şu küçük hanımın, bu da beyin. Tamam. E, benim e, şu şey sizin turtanız, alabilirsiniz. Şöyle koyayım. Tam şöyle şöyle. Alabilirsiniz. Küçük hanım, bu da sizin, alın. Oh tamam, şükür ya. Ay. Şöyle koyayım tabaklara. Tamam. Acaba tadı nasıl, çok merak ediyorum. Aa, tadı çok tatlı ya. Limonlu. Çok severim. Ben de şuna bakayım. Ah, bunun tadı da çok tatlı. Çilekli. Şöyle bırakayım. Abi abi baksana. Ne oldu? Ee, şu tabağı alayım mısın? Ee, dur, al tabağı sen. He tamam. Ya neden tabak bana geçiyor? He tamam. Uf. Ama çok tatlı değil mi çocuklar ya? Çok tatlı. Yerim ben onları. Oh ben diyeyim şöyle. Hmm, çok güzelmiş. Ben de şunu içeyim tabii ki de. Hmm, çok güzelmiş. Çocuklar gidiyoruz. Ya niye? Çocuklar çünkü akşama kadar burada mı kalalım? Evet, beş gün boyunca burada yatalım. Tövbe tövbe. Öyle olmaz ki çocuğum. Eve gideceğiz. Öf, tamam. Şimdi şöyle. Ee, şunu koyayım, alalım. Hangisi benim de hangisi senindi? Bu senindi. Evet, bu da benimdi, doğru. Şimdi slime benimdi. Ya, ya yine yüzüme yapıştı. Ya ben ne yapacağım? Şöyle. Annem görmesin, yoksa slime yasaklar bize ve slime'larımızı atıp çöpe atacak. Tamam, aldım. Evet. Hadi çocuklar gidiyoruz. Gelin. Elim şöyle. Hadi eve gidiyoruz. Hadi gel sen de tatlım. Evet arkadaşlar, biz geldik. Eşyalarımızı yerleştirdik. Şimdi oturuyorduk. Ee, çocuklar yeni bir tane film bulmuş. Onları açmamı istedi. Onu açacaktım. Evet, yeni bir tane film bulduk. Çok güzelmiş. Evet, çok güzelmiş. Onu açacak annem bize, değil mi anne? Evet, onu açacağım. Dur şöyle açayım. Şuradaydı. Şöyle açayım. Şunu alayım. Şunu şöyle koyayım. Tamam.
Bu muydu? Evet buydu. Hadi siz izleyin o zaman bunu. Tamam. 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 Yuppi. Yuppi. Of. Çocuklar bu arada birazdan banyo yapacaksınız, unutmayın. Tamam. Tamam. Biz de köpeğe biraz bakalım. Yum yum. Hav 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 hav. Yum yum. Hav hav hav. Yum yum yum. Hav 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 hav. Hav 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 hav. Oo, yerim ben seni. Gel şöyle topunu atayım. Du. Hadi yakala. Yum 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 yum. Hav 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 hav. Of çok tatlısın ya. Hav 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 hav. Aferin sana. Evet şimdi şöyle koyuyoruz. Hadi sen dinlen bakalım. Çocuklar televizyonu kapatacağım. Şöyle şimdi şey yapma zamanı. Ee, banyo yapma zamanı ve banyonuzu yapacaksınız. Yoksa olmaz. Tamam anne. Banyomuzu yapacağız tabii ki de. Tamam gelin bakalım. Şöyle hemen. Şimdi ee, şöyle şuradan bezlerinizi alalım. Giyin bakalım. Arkadaşlar görmüyor değil mi? Hayır görmüyor yani. Değil mi arkadaşlar? Görmüyorsunuz. Of, şunları sonra bunları çamaşır sepeti. Ay, bunları yıkayacağım. Ee, bunlar kalsın şurada. Ay lavabonun içine neden gitti bunlar? Aman lavabonun içinde yıkarım ben de, ne olmuş? Evet gelin bakalım anneci, anneciklerim. Lina ve Linda'm. Şöyle açalım. Sularımız aksın. Yuppi çok eğlenceli. Evet çok eğlenceli. Şöyle açayım ben. Şöyle alayım. Dökeyim şöyle. Oo, benim bal köpüklerim, çok tatlısınız siz. Evet. Evet, biraz daha yıkanın siz. Tamam. Gelin bakalım. Ya of. Ne oldu? Banyo, banyo keyfimiz bitti. Ama sonra da yine yapacaksınız. Doğru, evet yine yapacağız. Hadi giyin, giyinin bakalım. Bu sefer ne yiyeceksiniz? Bakalım. Hmm, güzel şeyler getireyim. Sen, ben bunu giyeceğim, ben bunu giyeceğim. Vali bili. Tamam. Kostüm mü giyeceksin? Evet, kostüm giyeceğim. Ben de bu çilekli elbisemi giyeceğim. Oh tamam, hadi giyin bakalım. Şöyle ben de şunları koyayım. Hadi.
Şöyle alayım. Tamam. Götüreyim bunları yerine koyayım. Şöyle. Evet. Uf uf. Of, akşam oldu ya. Işıkları açalım. Şöyle. Çocuklar akşam oldu. Hadi yatma vakti. Ya, yatma vakti mi? Evet çocuklar yatma vakti. Bakın akşam oldu. Doğru akşam oldu evet. Şimdi akşam kıyafetlerinizi giy- giyeceğiz bakalım. Evet sen de bunu giy tatlım. Şimdi. Hadi ballarım iyi geceler. Anne anne arkadaşlar da iyi geceler diyebilir miyim? Tabii ki de diyebilirsin. İyi geceler arkadaşlar. İyi geceler. <laughs> Oh, şöyle yatayım. Ya yatamıyorum ben. Heh. Of yerim ben ya. Şimdi şunları şöyle biz de yatalım. Ben de şey e, uykum geldi. Evet. Şu şey nerede? Hmm, geceliklerimiz buradaymış. Ben geceliğimi göremedim. Hı, tamam. Ay şöyle koyayım. Arkadaşlar iyi geceler. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.